Evet arkadaşlar, bugün bahçemdeyiz. Bugün size bahçemdeki meyveleri, sebzeleri, evi, her tarafı, her şeyi göstereceğiz. Şimdi neyle başlayalım?
Sivas pancarı.
Bence biberle başlayalım ama.
Tamam, biberle başla.
Evet arkadaşlar, bunlar biber. Yani bitki gibi gözüküyor ama şu içerilerde bir sürü var biber. Mesela şu biber.
Hı.
Biber. Bir sürü biber var burada. Şimdi burada bir sürü şeyimiz var, biber. Ama bana biz bunları nereye koyacağız?
Ne için?
Şey nerede? Poşet. Poşet almadım mı? Bir sürü var burada biberimiz.
Hı.
Biberler şöyle. Bir sürü kocaman kocaman var. Yani ben pancarları topluyordum. Pancarları toplarken bitkilerin üzerine yuvarlandım. Onlar da böyle dikenli bitki. Dikenli bitkilerin içinde yuvarlandım. Onlar şimdi çok kaşındırdığı için iki, iki tanesini gösterdim biberin. Ama
Pancarları?
şu, şu ha, pancarlar var şurada. Şurada iki tane kelebek var ama neyse. Şimdi pancarları göstereyim. Gel bakalım. İşte ben tam yuvarlandım. Böyle topluyordum. Biberlerini toplarken hop long.
Ya.
Hemen şuraya düştüm ya.
Onlar kara lahana.
Bunlar mı? Pancar değil mi?
O, o pancar.
Pancar. Böyle de pancar olmaz ama.
Olur olur.
Sopa gibi.
Ya.
<laughs> Bir sürü pancar var. Ben şu biberlerin koyayım pancarları.
Ne onlar?
Pancar. <laughs> Lahana mı? Ne bu ya?
Pa pancar.
Pancar mı lahana? Ha, bu mı pancar? Başka başka. Ha. Bir de burada şeylerimiz var. Patlıcanlarımız. Tabii ki onlar daha tam büyümedi ama yani şurada dikeli birkaç olmuş. Şurada bir tane küçük var. Bu benim en beğendiğim. <laughs> Şöyle küçük bir tane var.
Bakalım. Hmm.
Çok güzel böyle. Ha, buradakiler mi babaanne?
Bunlar kabak.
Kabak. Toplayalım mı?
Hmm.
Ya aslında toplanmaz ama. Çünkü bayağı büyük oluyor.
Büyü, büyüsün onlar.
Hani nerede kabaklar?
Babaanne.
Gel.
Ben tam göremedim. Çünkü.
Hı, bak bak.
Ha, ha. Top alayım mı?
Yok yok. Ne yapacaksın küçük daha.
Ha, küçük.
Ye.
Şöyle. Nasıl? Ha, kabaklar.
Şunu.
Bunlar kabaklar. Arkadaşlar aslında videoyu babamla çekecektik ama babam şu anda bahçede olmadığı için babaannem çekiyor kamerayla. Sonra
Şunlar.
başka ne?
Kara lahana.
Karalahana mı bunlar?
Evet.
Daha hiç karaya benzemiyor yani. Güzel kokuyor. Aa, çok güzel kokuyor. Güzel kokuyor gerçekten. Bu da karlahana.
Niye? Kara lahana. Bakayım. Hı.
Şu da karlahana değil mi?
Evet, koparabilirsin.
Alayım. Karalahana. Yani bunları gösterirken bahçedeki meyve sebze, olgunlaşmış meyve sebzeleri de toplamış oluyoruz. Hem bahçeye yarar oluyor hem de videomuzu çekip size gösteriyoruz.
Aynen.
Şunu koyayım. Başka ne vardı? Ha, fasulyeler. Fasulyeleri belki babaannem içeri giremez. Ben göstereyim. Hı?
Girme girme sen de.
Babaanne. Ben göstereyim mi babaanne? Sen belki içeri giremezsin. Ben olanları göstereyim. Ver be.